on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu.
Atatürk'ün yorgun bir Bandırma vapuruyla çıktığı bu yolda ya istiklal ya ölüm diyerek başlattığı Kurtuluş Savaşı bugün bizlere bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü ve cumhuriyetimizi miras bıraktı. Karadeniz'in hırçın dalgaları arasında vatan aşkıyla çarpan bir yürek, üç gün üç gece süren bir yolculuk sonunda Samsun Limanı'nda yeni bir umudu, yeni bir başlangıcı müjdeledi. O sabah Samsun'dan yükselen umudun sesi Anadolu'yu yeniden hayata döndürdü. on dokuz Mayıs buluşmamızdan sizleri şahsım ve yönetim kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Beyaz ve kırmızı Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla, yüz yaşındasın.